Minişler Market senaryosuna hoş geldiniz. Lütfen keyifle izleyiniz. Duyurulur. Nasıl başladı? <laughs> Arkadaşlar biz gülmekten videoya giremedik. Bugün Minişler senaryoya katılıyorsunuz. Yine de baştan duyuru yapmıştık. <laughs> Sela geliyor arkadan. Her yer gözüküyordur inşallah.
Bunu 100 kere video yap.
1000 kere video çektik. Oha.
<laughs> Gülme krizine girmeden başlayalım.
Neyse hadi 1 1 2 3 senaryo. <laughs> Of.
Of, hiç de müşteri gelmiyor. Değil mi?
Gelecektir elbet.
<laughs>
Etiket basıcı o ver. Arkadaşlar kusura bakmayın, özür dilerim. Etiket basıcı. Hemen kasiyere veriyoruz. Arkadaşlar bu ne diye sormayın. Bu dıt dıt yapan şey. <laughs>
Biz dıt dıt yapan şeyi bulamadık.
O yüzden bunu kullanmasın lazım.
Gelin.
Kocacığım sen niye böyle yürüyorsun dımdızlak dımdızlak? Dımdızlak. Of.
Oğlum. Oğlum, oğlum.
Niye kız gibi konuşuyorsun? Ben
Oğlum. Geldim. Ben geldim. Ben de geldim.
markete geldik. Bütün marketi satın almak istiyorum.
Ben de geldim.
Yuh lan, kaç aileyiz biz? <laughs> Onlar bizim oğlumuz değil. Bizim oğlumuz yok, gerizekalı. Şaka yapıyorum. <laughs> Oğlumuz var da. <laughs> Öyle şey yok. Böyle çok büyük yok.
Bilmiyordum. Artık alışverişe başlayalım.
Gelsin. Oha! <laughs> Hemen saldırdı ya. Gel sen de. Ben! Gel biz de buraya ana bak.
Geldim geldim.
Ana sefa düşmüş.
<laughs> Sehpa dedi dedi lan.
Lan! Hoş geldiniz efendim. Burada bir sürü mobilya çeşitlerimiz var. Sen ne biçim konuşuyorsun lan? <laughs> Efendim benim konuşmam doğuştan böyle.
Hoş geldin.
Ne yapabilirim?
Hoş geldin.
Zela. Şu an arkadaşlar senin elinden hiçbir şey görmüyor. <laughs> Neyse arkadaşlar biz sizden çok fazla gözükmediği için özür dileriz. Senaryoya devam edelim.
Biz tabletle çekiyoruz bu arada.
Hop.
Sizin gibi kameramız yok.
Evet.
Daha yeni başladığımız için.
Biz öyle çekemiyoruz. Kanalımıza abone olup like atarsanız seviniriz. Hadi başlayalım.
Çok seviniriz.
Of.
Anne, baba bu oyuncağı alalım mı?
Oğlum iki tane şansım var. İki tane beğen gel.
Yeah. Bir tane de limuzin alacağım.
Limuzin ne be?
Limuzin bu araba anne.
Oo, bayağı şekil bir araba.
Yuh.
Oğlum üstüne binme, kıracaksın arabayı ya.
Anne. Anne bu çok şey araba. Allah! Gidiyorum anne. Dur ayağımla sürüyorum.
Kızım sakin ol.
Hop. Kızım mı?
Ay oğlum.
<laughs>
<laughs> Akülü araba aldık sana. Böyle şımarma. Evet biz koltuk, masa takımı, puf koltuk çocuğumuz için. Tabii ki çocuğumuzun en önemli şeyi olması gerekiyor. Duydun mu?
Duydum efendim.
Ben oynatıyorum lan onu. Şerefsiz. Duydum efendim. Teşekkürler.
Bu arada beni görüyorlar.
<laughs> Görsünler bir şey olmaz.
Neyse her zaman yüzümü falan gösteririm ben.
Bakalım nasıl makyaj aynası bakıyor musunuz?
Merhaba.
Evet bakıyoruz son moda ama. Son moda. Efendim efendim. Son moda efendim. Allah Çekil şuradan da bakayım. <laughs> Çekil şuradan da bakayım. Efendim beni düşündünüz. Ey. Karıcığım beni beklemiyorsun.
Ağlama.
Sus. Karıcığım beni beklemiyorsun. Kafa üstü düştü.
Biz bunu yiyecektik.
Oo. Oh bu rahat koltukmuş ya. Ya ben makyaj bakıyorum, sen orada koltuk bakıyorsun. Allah'ım ya. Ben çok güzelim, ben çok... Ne bakıyorsun? Ben çok güzelim, ben çok güzelim. Allah Allah, ben çok güzelim. Delirmiş bunlar. Delirmiş bunlar. Bence de delirmişler yani. Neyse. Sen bana mı dedin? Allah senin belanı versin. <laughs>
Duvarı kırdı. <clears throat>
Lan duvara kırdım, duvarı duvarı. Ben benim güçlülüğümden o. Onun yüzünden değil yani. Biz bu puf koltuğu al. Neyse. Sıkıştım içine. Oğlum neredesin sen?
Buradayım.
Gel.
Geliyorum.
Bu puf koltuğu beğendin mi?
Oh çok rahatmış.
Senin için alıyoruz bak.
Çok güzel. Doing doing doing.
Bir daha zıplarsan zaten öbürünü <laughs> patlattı. Bunu alıyoruz. Paket yap lan. Tam kasayı yere götürürüz bunu. Kızım ne? Oğlum ne yapıyorsun? Şerefsiz. Rezil ediyorsun beni.
Güçlüyüm. Güçlüyüm ben.
Hı, güçlü güçlü diye pamuk şeker helva kaldırıyor.
Bunlar kırılmış işte.
Bu ne diyor?
Bunları kırmışsınız. Hiç beğenmedim. <laughs> Efendim şimdi siz... Aa! Efendiye cevap verilmez. Kırılmış diyorsa kırılmıştır. Allah Allah. Bunu almıyoruz.
Bu dakika
Pıf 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 pıf. Patladı, bunu da almıyoruz. <laughs> 2 dakikada patlıyor. Hiçbirisini almıyoruz. Oğlum senin oyuncakların dandik ve babayın oyuncakları orijinalmiş, alabiliriz. 2 tane oyuncak lütfen. Gel kasaya koy. Düt düt. 25 lira 15 kuruş. Düt düt etiketlerin
15 mini kuruş.
15 mini kuruş.
Hemen verelim. Anne versene.
Tamam. <laughs> Baban orada takıldı kız. Tuf tuf tuf. Koltuk da patladı. Hiç beğenmedim. Bunların ikisini alıp çıkıyoruz. Al oğlum. Hadi bay bay.
Ne?
Bindi mi lan?
Ne?
Allah'ım ne sorunlu müşteriler geliyor ya. Bütün her şeyi patlatır. Ben bunların hepsini düzeltmem gerekiyor. Tak tak tak. Ömer Bey lütfen. Eşya reyonuna gelir misiniz? Tamir eşyaları var. Ben sizin yerinize geçerim.
Tabii ki de.
Ay tabii ki de, tabii ki de. Burayı nasıl kırmışlarsa artık kadın ayı kadar kuvvetliymiş.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Hangi reyona bakacaktınız?
Biz kendimiz için bir koltuklar bakıyorduk.
Hemen eşya reyonuna gelebilirsiniz.
Bütün gözüküyor.
<laughs> Selam, bir şey olmaz.
Tamam tamam.
Arkadaşlar bütün
Utanmayacağım arkadaşlar.
rahatsızlıklar için özür dileriz. Tekrar devam ediyoruz. Hadi görüşürüz. Hepsini yaptım.
Aa arkadaşlar siz burada mıydınız?
Bunu da kırmış ya. Bunu da... Aa, arkadaşlar. Siz burada mıydınız? Merhaba. Ben Ömer.
Var.
Bu her zamanki miniş kanalımızın vazgeçilmez ikizlerinden birisi.
İkizler.
İkizler buradalar. Sen gidebilirsin Karamel. Tamam, ben gideyim. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Çak.
Biz de o kadar susun, benim sözümü kesmeyin. Biz de o kadar uğraşıyoruz. Siz gidiyorsunuz dandik şeyleri izliyorsunuz. Lütfen bizi izlerseniz çok seviniriz.
İlk miniş videomuz. Önceki miniş videomuz miniş tanıtmaydı. Yeni bir miniş almıştık bunlardan.
Bundan bir sonraki videomuzda minişlere isim koymak olacak.
Evet.
Hadi.
Biz ara sıra bunların mini isimlerini durdurmamız gerekiyor arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, durdurmuyoruz. İlk önce bir tane duyuru yapıyoruz. Yeni videomuz yarın saat 3-4 gibi yayınlanır. Arkadaşlar bu arada bana çok heyecanlı diyeniniz olursa hiç şaşırmam. Çünkü çok heyecanlıyımdır.
Daha bir abonemiz bile yok arkadaşlar. Uçalım biz.
Evet, uçalım. Arkadaşlar yine söylediğimiz gibi bizi <laughs> takip edersiniz. Çok mutlu oluruz.
<laughs>
Hadi videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Allah Allah, ne sorunlu müşteriler geliyor.
Biz puf bakmaya gelmiştik.
Puf bakmaya geldiniz. Burada elimizde mükemmel mavi bir puf bulunuyor.
Oh, çok rahatmış.
İki kişilik değil ama hanımefendi. İki kişilik elimizde şu an kalmadı. Ama sipariş verirseniz size böyle 2 gün içerisinde getirebiliriz.
Tamam.
Bir tane ikili puf mu sipariş ediyorsunuz?
Sipariş veririz. Evet.
Melike Hanım lütfen iki kişilik puf siparişi var. Adresinizi söyler misiniz?
Pirali Maşa Mahallesi. <laughs> Pirali Maşa Mahallesi.
Cennet Sokak.
Cennet Sokak.
No 3 daire 5.
No 3 Daire 5.
<laughs> Arkadaşlar ben ona söylüyorum, o söylüyor. Tamam. Telefondan yazayım Melike Hanım'a. Tamamdır. Tamamdır Ömer Bey. Başka ne bakacaktınız?
Biz koltuk arıyorduk tek kişilik.
Tek kişilik. Tek kişilik burada yeşil bir koltuğumuz var.
Yazdım.
Aa, karşımda duruyorsunuz. Merhaba demiş miydim?
Dememiştiniz.
Merhaba.
Hadi hadi.
Videomuza geçelim.
Burada kolayca taşınabilen bir koltuğumuz var. Yeşil bir koltuk.
Rahatlıkla taşıyabiliyoruz. Bunu biz kendimiz eve götüreceğiz. Oh ne rahatmış.
Hayır. Bunu bu koltukla beraber götürüyoruz. Bunun daha ayarları bitmedi tamamen. Ayarlarını yapıp göndereceğiz size.
Tamam.
Bununla beraber gelir.
Tamam.
Orayı ben düzeltirim. Sadece bunları mı sipariş edeceksiniz yoksa başka bir şey var mı?
Biz gelecek kişiler, yani onlar bizim ailemizden oluyor. Diğer gelen aileler çılgın aile ya.
Evet.
Bizim aileden.
Zeliha senin elinden hiçbir kimse bir şey göremiyor. Böyle oynatsana. Hı. Siz ikiz misiniz bu arada?
Evet.
Ama bir şey bakıyor musunuz? Masa takımı.
Masa takımına bakıyoruz. Biz sadece de böyle şeyler makyaj masası da bakıyoruz. Dolap da bakıyoruz.
Erkeksiniz, ne makyaj masası ya? Dolap bak.
Demiştik ya o çılgın ailelerde bizim. Yani bizim
Ha, annenize mi alıyorsunuz?
ha.
Bu takımı sipariş edebilirsiniz isterseniz. Bunlarla beraber yine kapınızda olur.
Tamam.
Tamam, bunu mu? Melike Hanım bir tane koltuk ve bir tane lüks makyaj masası ve lüks sandalye lütfen.
Tamam. Öf, kimse gelmiyor.
Adınız neydi bu arada? Adınızı sormayı unuttum.
Güney kara, kuzey kara.
Bayağı güzel isimleriniz varmış. Güney Kara ve Kuzey Kara'nın <laughs> evine bir tane puf, bir tane koltuk, bir tane de masa seti. Masa seti gönderelim mi?
Gönderin gönderin.
Bundan
Göndermeyin o.
Bizim evimize sığmaz. Çünkü o kadar şey aldık.
Ama bunsuz yaşayamazsınız bak. Bunsuz. Da.
Alıyoruz.
Tamam, bunların hepsini paket yapıp eşyaları gönderiyoruz. Böyle çocuk olmadığınız için galiba şey bakmayacaksınız. Ya da hediyelik eşya için.
Diğer gelen kişiler de bizim ailemiz. O yüzden oyuncak alacaklar. Onlar bizim yerimize.
Böyle sizin yerinizi öğrenebilecek tek kişi şu anda Diana Hanım. Diana Hanım da oyuncak reyonuna bakan tek kişi. Oyuncak reyonu var.
Tamam, onları tavsiye ederiz. Alo. Alo.
Alo.
Oyuncak reyonu neresiydi biraz? Oyuncak reyonu hangi yerdeydi ya?
Diana Hanım'ın kontrolündeydi hanımefendi.
Diana'nın kontrolünde. O yüzden oraya gidebilirsiniz.
Tamam.
Tam da yanınızdayım.
Tamam. Hadi hadi. Kapat kapat.
Dıt. Hemen. Ay.
Bir şey aldım arkadaşlar. Çocuklar. Çocuklar.
Biz gidiyoruz, siz bakarsınız.
Tamam. Çocuklar hemen koşmayın oyuncak reyonuna. Gidiyoruz. Bay bay.
<laughs> Bunu ben oynatayım.
İkinizin de bir hakkı var ha. Ağlama. <laughs> Ağlama. Bir hakkı var. Tam iki hakkı olsun. Erkek reyonuna gidin. Bak kız reyonunda alışveriş yaparsanız kız olursunuz.
Anne ama kaykay orada var.
Ha sen kızsın zaten. Git oraya git. Kızım sen kız reyonuna git. Oğlum sen erkek reyonuna git. İkinizin de iki şansı var.
Bir.
Unutmayın. Tamam mı?
Oo.
Gelin biz de eşya reyonuna bak. Merhaba. Merhabalar. Ben Ömer. Eşya reyonuna bakıyorum. Merhaba. Acaba makyaj masası var mı? Karım için. Var tabii ki. Bu tarafta şık bir şeyimiz var.
Hoş geldiniz çocuklar.
Oo bayağı iyiymiş. Tamam biz bundan bir tane sipariş ediyoruz. Melike Hanım bir tane makyaj masası ve makyaj sandalyesi lütfen. Adınız neydi? Somer Yılmaz. <laughs> Benimki de.
Diana Yılmaz. Aa, bir tane Diana diye çalışanımız vardı. Çocuk reyonuna bakıyor. Aa, gerçekten mi? Kendisi süslü mü? Yani benim gibi. Süslü tabii ki. Dünyanın en süslü kızı diyebiliriz yani. O kadar süslü.
Hemen de öğrendim anne. Ben aldım. Hemen ben de bakayım. Oo.
İyi, tamam. Şey, bu
Bir bunu. Bir de timsah.
Somer Yılmaz'ın ve Diana Yılmaz'ın evine bir tane makyaj masası ve makyaj sandalyesi lütfen.
Aldım. Bunları alayım.
Kızım ne yap? Doldurmuşsunuz, doldurmuşsunuz kızım. Neyse.
Anne, bunlar benim. Hayır, o kaykay benim bir kere. Ama ben onları...
Ben gördüm. Ben gördüm Ege. Elif almıştı onu.
<laughs>
Kız kaykayı o bir kere. Senin ne işin var onunla?
Anne ya, neyse ben. Oo, bu da araba kaykay.
Araba kaykay değil o. Akülü araba. Buraya biniyorsun. Oğlum. Of. Tamam. Nay. Şu masa ve...
Benim de var.
Anam şunları düzeltelim. Bir tane müşteri geldi yıktı buraları ya. O yüzden şunları düzelttik. Bu masa sandalyeyi de istiyor musunuz? Bayağı rahattır. O zaman bir tane de ondan sipariş verelim. Evet, aynı kişilerin evine masa sandalye takımı lütfen.
Hemen.
Tamamdır. Merhaba, biz bunların hepsini sipariş etmek istiyoruz. Bunun iki kişiliği var mı? Yani iki tane almak istiyoruz bundan. Tamamdır, iki tane de. İki tane puf, bir tane dolap lütfen aynı kişilerin odasına. Bir tane de koltuk. Tamam, bütün eşyaları sipariş ettiniz zaten. Tamamdır, teşekkürler. Oğlum aldınız mı?
Evet, ben aldım.
Gelin paraları ödeyelim. Merhabalar, hoş geldiniz. Hemen şunu alalım. Düt. Düt.
Bu benim.
Düt. Düt.
Bu ikisi benim. Bu benim.
Ne kadar tuttu eşyalarla birlikte? 10.250 TL tuttu. Buyurun.
Mini.
Mini TL işte.
Neyse arkadaşlar, biz mini fazla bilmiyoruz.
Hadi gidiyoruz, hadi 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 hadi. Tamam kızım, tamam gidiyoruz.
Kim geldi?
<laughs>
Ay şimdi bunlar. Hayatım gelir misin? Geldim. Biz buraya İstanbul'dan geliyoruz.
Merhabalar. Bu ne bakıyorsunuz? Dolap ve çekyatta çok güzel bir indirimimiz var.
Ama onların hepsi satılık.
Satılık zaten.
Ama satılmış yani.
Bir sürü var bunun. Satılmış değil hanımefendi. Bundan bir sürü var elimizde.
O zaman biz hepsini alıyoruz.
Hepsini mi?
Evet.
Hayır. Bir tane satabiliyoruz. İki tane en fazla.
Bu takımın yani.
Bu takımın hepsini istiyorsunuz.
Evet.
Oo, bugün satışlar bayağı iyi. 3 tane kişi hepsini aldı vallahi. Kasaya ödemenizi yapabilirsiniz.
Tamam. Kaç lira?
O şey almış. Neyse. 10.000 lira.
10.000 lira. Hemen. Ay çuvalla geldi. Ah.
Kolay gel. Ay pardon. İyi günler. İyi günler.
İyi günler. Biz çıkalım. Kim gelecek? Ha, bunlar. Ah.
Of be. Bu sefer de çocuk reyonuna gitsinler artık. Belki hediyelik eşya bakarlar.
Anne, neredesin? Oğlum, ne yapıyorsun sen burada? Annemle alışverişe gelmiştik. Annem yok. Tamam.
Oğlum neredesin? Bütün AVM'de seni arıyorum. Oğlum sen neredesin?
Buraya gel.
Sen çocuk reyonuna git bakayım. Orada bir tane güzel bir eşya beğen al. Merhabalar hanımefendi. Ay merhabalar beyefendi. Böyle
<laughs>
<laughs>
Bunu alıyorum.
Böyle puf tarzında bir şey var mı? Kocacığım bak. Niye buraya oturuyorsun?
Bunu alıyorum.
Tamam, alıyoruz oğlumuzun rahatlığı için. Ne zaman gelir? 2 güne gelir. 2 güne gelir efendim. Tamamdır Ömer Bey. Kocacığım ben senden uzunum, farkında mısın? Neyse hadi gidip ödemeyi yapalım. Bir tane puf, 2 tane oyuncak aldık.
Hemen gönderiyorum.
Tam oyuncakları öttürmem lazım ama. Koy bakalım oyuncakları. Tıt tıt. 250 bakalım. Oyuncaklar 250 tuttu. Pufla beraber de 1250. Tamamdır. Çıkırt. Ödememizi yaptık oğlum. Al. Hadi gidelim.
Bunu ben taşıyacağım.
Kanka niye geldik? Neden geldik? Neden geldik? Niye geldik? Kanka bir soru durma. Bir sus, bir sus. Uf kanka ya.
Güvenlik bu, tamam mı? Güvenlik.
O nasıl güvenlik? Kel olmuş. Arkasında saç vardı. Neyse. Güvenlik iyi bir güvenlik. Neyse. Merhaba.
Merhaba. İçeriye giriş biletle.
Kanka sus sus kanka. Biletle mi? Ha, kredi kartıyla anladım.
Evet. Yani.
Düt düt tamam. Merhaba, biz bu pufu ve bu koltuğu almak istiyoruz.
Geçebilirsiniz.
Tamam, bir puf bir de koltuk lütfen. Tamam mı?
Hayatım, ben işime gidiyorum.
Tamamdır Ömer Bey.
Tamam. Aa, ne haber kanka? İyidir, senden ne haber?
Ne kadar tuttu puf ve koltuk?
Biz de aynen de taşıyormuşuz, tamam mı?
11.250 TL tuttu. Ay pardon, yanlışlık olmuş. 11.250 10 255 TL tuttu. Buyurun.
Bir sorun var mı?
Yok yok, sorun yok.
Paralarını verdiler mi?
Verdiler.
Tamam, biz gidiyoruz. Bugün 3 kişinin siparişi varmış. Onları almaya geldik. Evleri nerede?
Evet vardı. Fakat şimdi götürmeyeceksiniz onları derken sona geliyoruz. Evet arkadaşlar, böyle serilerden daha fazla istiyorsanız, yani miniş kanalı olmamızı ve güzel videolar çekmemizi istiyorsanız Arkadaşlar bir sürü karakter oynattık bu videoda. Ve çok uğraştık gerçekten. Siz bizim için şu kasiyer ve şeyi yapalım.
Vallahi bunları yapana kadar canımız çıktı ya.
Getirelim. Evet. Abone olup like atarsanız çok seviniriz. Bir de bildirimleri açarsanız ne zaman video attığımızdan haberdar olursunuz. Arkadaşlar çok uğraşıyoruz. Lütfen bir beğeni veya abone olursanız çok sevinirim.
Dur bir dakika, bir dakika sona gelmeden.
Ne oldu?
Bunları yani bu açılışı yapana kadar canımız çıktı bir de bunu. O kadar malzeme kullandık.
Bir saat güldük. Kamera arkasında size atacağız arkadaşlar.
Son.
Hadi bay bay.